Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün şehrimizin takımı Çorluspor'umuzun maçını desteklemeye geldik. Evet, bir Çorluspor taraftarı. iki sıfır. Abi var mı bir skor tahminin?
iki bir.
iki bir.
Evet.
Abi sizin var mı bir skor tahmini?
üç sıfır galibiz.
üç sıfır.
üç sıfır.
Ben de üç sıfır.
Abi var mı skor tahmini?
üç bir Çorlu.
üç bir Çorlu. Alalım, var mı skor tahmini?
üç bir Çorlu.
üç bir Çorlu. Yanımızda yıllarca Çorluspor Asi Şimşekler tribününe vermiş Uğur abimiz var. Evet Uğur abi, bir skor tahmini alabilir miyiz senden?
Ben üç bir diyorum.
üç bir.
Ee, grupta kolay maç yok. Rakibimiz de onuncu sırada. Ama üç bir alırız diye düşünüyorum. Güzel bir hava yakaladık.
Evet. Liderlik yolunda hiç durmadan devam edeceğiz diyorsun.
Evet, evet, evet. Daha çok ikinciyle aramızdaki farkı daha da açacağız inşallah. dört puan var şu an aramızda.
Evet, dün de Galata berabere kalmış.
Evet, evet, evet.
E, puan durumu da galiba onlar on sekiz, Çorluspor yirmi.
Aynen.
Var mı başka bir diyeceğin?
Teşekkürler. Hoş geldiniz tekrardan.
Teşekkür ederiz.
İnşallah uğurlu gelirsiniz.
Çorluspor taraftarı hakkında ne söylemek istersiniz?
Taraftarımız gitgide daha iyileşmeye başladı. Genç kardeşlerimiz çok. Yani spor bildiğiniz gibi uyuşturucudan, her şeyden uzak, e, uzaklaştırıyor insanları.
Abi o tarafı da çeksene.
E, iyi şeyler düşünüyorum taraftarımız hakkında. Gençlerimiz futbola, basketbola olsun yani yönlensinler ki kötü alışkanlıklardan uzak dursunlar.
Çok doğru Uğur abi. Bir de şöyle bir şey var. Trakya'da birinci lig veya ikinci lig takımında bir çok fazla takım da yok.
Evet. Aynen, maalesef.
Yani aslında Çorlu'nun ve Trakya'nın aslında buna ihtiyacı da var gibi.
Evet. Biz o ivmeyi iki bin dört iki bin üç senesinde kaçırdık. Siirt, Jetpalar geldi buraya. Kayseriler o zaman geldi. Onlar o zaman aldı başını gitti. Biz o sene Göztepe ile amatöre düştük iki bin beş yılında.
iki bin beş.
Tabii o zamanlardan beri hala amatördeydik. İşte geçen sene çok şükür çıktık. İnşallah daha da ilerlere gideriz. Çünkü bu şehir hak ediyor.
İnşallah abi.
Nüfusumuz dört yüz bin neredeyse. Trakya'da da böyle bir nüfus yok. Böyle bir potansiyel de yok. İnşallah daha da iyi olur.
Evet dostum, var mı senin bir skor tahminin?
Kral, iki üç tane eksiğimiz var. bir sıfır olsun bizim olsun diyorum.
Evet, maç öncesi Çorlu'da ufak bir şehir turu yaptı Asi Şimşekler taraftar grubu ve şu anda stadyuma doğru ilerliyoruz. Asi Şimşekler taraftar grubu karşı taraftaki kapalı tribünde yerini alacak. Biz şimdi protokol tribünden birkaç kişiyle de röportaj yapmayı planlıyoruz. Ufak bir şehir turunun ardından Asi Şimşekler taraftar grubu stada giriş yapıyor. Biz de şu an protokol tribünün önündeyiz. Çorlu Asi Şimşekler taraftar grubu liderlerinden Emre Tonus. Sizin düşünceleriniz nelerdir? Bugün Çorlu Spor'u ne bekliyor?
Vallahi maça hafta içinden beri çok hazırlık yaptık. İnegöl'den de gelen yaklaşık iki otobüs taraftarlar var. Onlar da maçı seyredecek. Güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Biz hazırlıklarımızı yaptık. Tribünde şovlarımızı izleyeceksiniz. Sana da teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hani e, gelip buralarda üçüncü ligdeyiz. Buralara çok kişiler gelmiyor ama daha çok kötü anılıyoruz. Ama biz iyi anılmak istiyoruz. Taraftar grubumuz da iki bin dokuz yılından kurulan bir taraftar grubudur. Bayrak savaşı bize geldi. Biz koşturuyoruz. İnşallah hakkını da vermeye hazırız.
iki yüz yirmi iki maç.
Orayı karıştırmayalım. Ben buradan gireceğim.
Cezalı arkadaş altı bin iki yüz.
Evet, cezalar hakkında da konuşmak istiyorum. Tribünden kimseyi uzaklaştırmayın. altı bin iki yüz yirmi iki sayılı yasa bize biraz ters geliyor. Biz bunları pek hoş karşılamıyoruz. Çünkü hani biraz da şehrin de bizim arkamızda durmasını istiyoruz. Sıkıntı yok ama biz sevdamızın peşindeyiz. Her zaman da burada olacağız.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme dünya hayır olsun. Ben kapitan bak kapitan çok. Kov kapıdan pencereden sok. Sen çatı.
Evet başkanım, Çorluspor bu sene e, ikinci lig yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Tahsin Mustafaoğlu, on numara Umut Doğru, on üç numara Mert Kavakçı, on dokuz numara Metin Esmer,
Grupta liderliğimizi sürdürüyoruz. Sizin düşünceleriniz nelerdir?
İnşallah bu sene Çorlu sporumuzu ait olduğu üstlüklere taşımak için elimizden geleni yapıyoruz.
yirmi üç numara Ömer Faruk Aydemir, elli dört numara Berkay Canbaz, altmış bir numara Emre Karayık, yetmiş yedi numara Mesut Kaplan.
İyi gidiyoruz. Evimizde İnegöl Kafkas oynuyoruz. Bu maçımızı da alıp diğer maçlarımıza bakacağız. Her maç galip gelme, her maç bizim için bir final.
Müsabakayı yönetecek olan hakemler Sinan Özcan, Kenan Özcan, Hakan Balkan.
Ee, inşallah bu sene ipi göğüsleyeceğiz, şampiyon olacağız.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun başkanım.
Çok net bir gol pozisyonu kaçtı. Geliyor yani, Çorlu çok fena geliyor. Evet, Çorlu'muzun yerel sanatçılarından Cihangir Aslan da burada. Maç hakkındaki yorumlarını alacağım Cihangir.
Bu maç bizim, liderlik bizim, şampiyonluk bizim. Bu taraftara, büyük taraftara şampiyonluk yakışır.
Çorlu'ya ikincilik yakışır.
Çorlu ikincilik değil, Süper Lig yakışır. Süper Lig.
Helal. Devre arasında da
Murat'ın bu arada benim ilkokul arkadaşım. Takip edin Murat'ımı, Murat Aslan. Soy isimlerimiz bile aynı.
eyvallah Cihan, Cihangir Aslan'ı da takip edin. Instagram'ını da aşağıya bırakıyorum.
Evet, Çorluspor bin dokuz yüz kırk yedi şampiyonluk yolunda bir nazar boncuğu aldı diyelim. Artık bizim şansımıza mı böyle denk geldi? Kendi evinde uzun süredir kaybetmeyen Çorluspor İnegöl, Kafkas Göl iki bir mağlup oldu. Fakat bu skor liderlik tablosunu değiştirmedi. Çorluspor bir puan farkla, farkla sürdürüyor. Şampiyonluk yolunda bir nazar boncuğu diyelim. Videoyu izleyen herkese teşekkürler.